Merhaba değerli dinleyiciler. Türkiye ve Dünya Gündemi Podcast'ine hoş geldiniz. Sizleri Türkiye'nin en sıcak gündem başlıklarına doğru kapsamlı bir yolculuğa çıkarıyoruz. Bugünkü bölümümüzde Sözcü Gazetesi'nin 1 Temmuz 2025 tarihli sayısında yer alan köşe yazılarından yola çıkarak hem ülke içinde hem de küresel ölçekte dikkat çeken gelişmeleri yorumluyoruz. Elbette bugünün yazıları da sadece bilgi vermekle kalmıyor. Aynı zamanda derin sorgulamalara kapı aralıyor. Yalakalık düzeniyle çürüyen bir sistem, kumpaslarla şekillenen bir siyaset ve babacan görünmenin ötesine geçemeyen bir diplomasi anlayışı. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız ilk durağımıza geçelim. Yılmaz Özdil'den Yalakalık Virüsü. Yılmaz Özdil yine toplumun bam teline basan bir yazıyla karşımızda. Yalakalık Virüsü başlıklı köşesinde Özdil, Türkiye'de liyakat sisteminin nasıl çöktüğünü, koltukların nasıl dal kavuklukla dağıtıldığını ve halkın gerçek sorunlarının nasıl görmezden gelindiğini çarpıcı örneklerle anlatıyor. Yazıda öne çıkan metafor şu: bir toplumda hak eden değil, yağcılık yapan ödüllendirilirse virüs bulaşır. Önce ahlakı çürütür, sonra kurumu. Bu yalakalık virüsünün etkileri sadece siyasetle sınırlı değil. Medya, akademi ve hatta sivil toplum alanına kadar yayılıyor. Özdil, bazı yöneticilerin lüks içinde geçirdiği tatillerle halktan fedakarlık istemesi arasındaki büyük çelişkiye dikkat çekiyor. Halk krizde ama beyefendiler Maldivler'de. Özdil'in her zamanki keskin kalemiyle yazdığı bu yazı sadece bir eleştiri değil, aynı zamanda bir uyarı. Çünkü sistemin bu şekilde devam etmesi halinde toplumun bağışıklık sistemi, yani adalet, liyakat ve vicdan tamamen iflas edecek gibi görünüyor. Peki bu yalakalık virüsünün arkasında neler var? Sadece bireylerin suçu mu? Yoksa bu bir sistem mi? Bu sorunun yanıtı için şimdi rotamızı Emin Çölaşan'ın kalemine çeviriyoruz. Emin Çölaşan'dan Kumpasın Dünkü Aşaması. Emin Çölaşan, Kumpasın Dünkü Aşaması başlıklı yazısında Türkiye'de giderek artan adaletsizlikleri ve bu adaletsizliklerin nasıl sistematik hale getirildiğini gözler önüne seriyor. Çölaşan'a göre bugün yaşananlar sadece münferit yargı kararları değil, siyasi dizaynın parçası olan kapsamlı bir kumpas planı. Özellikle muhalefete yönelik açılan davalar, tutuklama kararları, soruşturmalar ve medya üzerindeki baskılar bu planın en görünür halkaları. Yazıda şu uyarı dikkat çekiyor. Yargının siyasi emirlere göre çalıştığı bir ülkede demokrasi sadece tabelada kalır. Emin Çölaşan, isim vermeden bazı vakaları ima ediyor.
Belediye başkanlarının görevden alınması, gazetecilere yönelik yıldırma taktikleri ve bürokraside muhalif görüşlere yönelik sürgün politikaları. Bu yazı sadece geçmişi değil, bugünü ve hatta yarını da sorgulatıyor. Yarın bu kumpasın hedefinde kim olacak? Sorusu akıllarda yankı buluyor. Sistem içeriden çürürken dış dünyaya nasıl görünüyoruz? Samimiyet mi yoksa ciddiyet mi belirleyici? Gelin şimdi bu sorunun cevabını arayalım. Sıradaki yazı diplomatik sahaya odaklanıyor. Güney Öztürk'ten Babacım Diplomasisi. Güney Öztürk'ün yazısı ise diplomasi sahnesine bir pencere açıyor. Babacım Diplomasisi başlıklı köşesinde Öztürk, Türkiye'nin dış ilişkilerdeki yaklaşımını ironik bir dille sorguluyor. Babacım ifadesi, diplomatik ilişkilere gereğinden fazla samimiyet katıldığında ortaya çıkan zafiyetleri sembolize ediyor. Cumhurbaşkanının ve bazı bakanların uluslararası liderlerle kişisel ilişkilere dayalı yürüttüğü dış politikanın stratejik değil duygusal olduğunu savunuyor. Bu durumun NATO üyelik süreçlerinden ikili anlaşmalara kadar birçok alanda Türkiye'nin itibarını zedelediğini ima ediyor. Öztürk, dış politikanın şahsi prestij değil, ulusal çıkar ekseninde yürütülmesi gerektiğini vurguluyor. Babacan görüntüler, sıcak pozlar belki anlık alkış getirir ama uzun vadede masada kaybettirir diyor. Üç farklı yazı, üç farklı alan ama hepsi aynı noktada birleşiyor. Türkiye'nin yönetişim yapısı krizde, içeride. Yalakalık kültürüyle çürüyen kurumlar, yargıda, kumpaslarla bastırılan muhalefet, dış politikada, şahsi ilişkilerle yürütülen strateji. Bu tablo sadece bir gazetecilik analizi değil, aynı zamanda bir uyarı metni niteliğinde. Uyanık kalmazsak bu sistem daha da derinleşecek. Pratik ipuçları ve hatırlatmalar. Gündemi sadece manşetlerden değil, yazıların satır aralarından da okuyun. Eleştirel düşünün. Her bilginin ardındaki amacı sorgulayın. Tepkisiz kalmayın. Sessizlik sistemin devamını sağlar. Evet sevgili dinleyiciler, bugünlük bizden bu kadar. Sözcü gazetesinin 1 Temmuz 2025 tarihli sayısından köşe yazılarına dayanan bu bölümümüzde Türkiye'nin bugünkü fotoğrafını çektik. Gerçekler her zaman kolay hazmedilmeyebilir ama görmek, bilmek ve konuşmak değişimin ilk adımıdır. Bir sonraki yayında tekrar buluşmak dileğiyle beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eleştirel düşünceyle, sağduyuyla ve cesaretle kalın.